Herkese selam arkadaşlar. Pena ve Baget kanalından yeni bir tanıtım videosuyla da beraberiz. Bugün elimde bana en çok sorulan gitarlardan birisi olan Fender Squier'in Classic Vibe serisinden bir gitar var. Classic Vibe 60 modeli. Bu arada Zuhal Müziğe teşekkürler. İnceleme için bu gitarı gönderdi. Şimdi gitarla ilgili yani incelemesi falan internette çok mevcuttur. Ben bir kendi şahsi fikirlerimi bahsedeyim. Beklediğimden çok iyi arkadaşlar. Özelliklerinden biraz bahsedelim. 9.5 inç radius var gitarda. Modern ince C-shape sapa sahip. Fender Design Alnico manyetikler olduğu söylüyor. Ne olduğunu söylemiyor ama manyetikleri bebek. Neden derseniz hem böyle etli etli hem sustain'li, rezonanslı, çok beğendim. Gerçekten müthiş manyetikler. Ha, bu arada üst eşik kemik. Gariptir ki Vintera serisinde sentetik kemik yazıyor. Bunda kemik üst eşik kullanılmış. Bu da artı 10. Bu Squier'lerde genelde elektronik aksamları Fender kadar iyi olmuyor ama ağacı işçiliği, özellikle Classic Vibe serisinden bahsediyorum, gayet güzel. Yani mantıklı bir seçenek olarak benden size tavsiye, bu şekilde bir gitar alırsanız potanslarını, switch'ini değiştirdiğiniz zaman hiçbir sorun yaşamadan uzun uzun yıllar kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle şu şekilde vintage style kromatik tunerları var üzerinde. Parlak bir cilaya sahip. Elin güzel kaydı cila. Gövde cilası parlak poliüretan, sap cilası renkli parlak üretan arkadaşlar. Tuş ağacında Hint defnesi kullanmışlar ama şöyle baktığım zaman gül ağacından hiçbir farkını göremedim. Ses olarak da tip olarak da artık klon mu, teknoloji mi, Illuminati mi bilemiyorum artık. Ama hissiyatı çok güzel gitarın. Şimdi birazdan bayağı mikrofonlayacağım HT5 lambalı amfiyi ve oradan direkt sesini duyacaksınız. SM57 mikrofon kullanacağım, bunu da belirteyim. Gövde ağacımız NATO. Niato. Şöyle tıklattığım zaman
Çaldı tak tak tak, dedem baktı bak bak bak.
Kim o? Kim o? Mesela benim Strat. Allah. <laughs> Benim Strat mesela Elder. Ya zaten bunu seçen adamlar öyle araştırıyordur rezonanslarını, seslerini bilmem ne. Dandik ağaç kullanmazlar kolay kolay. Ama NATO diye ilk defa duyduğunuz zaman da bir ön yargı yaratıyor tabi. 21 perdeli, rahat çalınabilir 9.5 inç radyüsü var. Squier'in kendi ürettiği, Fender'den hiçbir farkı olmadığını düşündüğüm, gerçekten üst düzey görünen bir köprüsü var. Tremolo bloğu Fender'lerdeki kadar kalın değil. Yine modifiyeye açık bir unsur. Farklı malzemeyle modifikasyon yapabileceğiniz bir tremolo kolu bloğu.
Tremolo bloğu Mararla Barba, Mererle Berbe. Değişime açık arkadaşlar. Şimdi ben emanet malı sökmek istemedim bakmak işte ama şuradan gördüm. Daha ince bir slim fit tremolo bloğu var. O yüzden onu bir modifikasyonla, ya acı alacağım, bu gitarı alacağım mesela. Manyetiklere hiç dokunmayacaksın. 10 numara. Köprüsü, sapı, gövdesi hiçbir şeyi değiştirmeyeceksin. Sadece şuradaki bunlar bir süre sonra sorun çıkarırsa eğer CTS marka şeyler var. Amerikan Fender'lerinde kullandığı potanslar mesela. O tarzda bir modifikasyon. Switch'ten yana sorun yaşarsanız Switch'in içinde nasıl ne kullandılar onu açıp bakmam lazım. Ellemedim. Yani şu gitarı alıp 2000 lira bir masrafla yani taş gibi bir <laughs> Fender'e çevirebilirsiniz. Akort burgularını da sevdim. Gayet güzel, kaliteli bir hissiyatı var. Böyle tıkır tıkır ince böyle tık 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 gidiyor böyle milim milim. O da güzel. Onun dışında şimdi biraz tonlarına bakalım.
Yani tonları gayet tatmin edici. Zaten manyetiklerini de çok beğendiğimi söylemiştim. Onun dışında bu gitarda fret işçiliği de çok güzel. Çalım hissiyatı 9.5 inç radyusu çok güzel. Her şeyi çok güzel. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız abone olunuz lütfeniniz. Lütfeniniz abone olunuz. Bir sonraki inceleme videosu olarak da Fender'in Vintera 2 60'lar modeli düşüncesindeyim. Aynı bunun Fender olanı ne farkı var ne onları karşılaştırmasını da çekerim. Ha, takipte kalın ya siz. Vallahi bak güzel, keyifli böyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler.